Kıvırcık Kafa kanalında güzel merhaba arkadaşlar, ben Seyithan. Efsane ve bir o kadar da güzel bir videoyla tekrardan karşınızdayız. İtiraf serisinin 5. bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine saçma sapan ve birbirinden değişik itiraflarla karşınızdayız. Bugün tek başımayım, Emir yanımda yok. Neden yok? İtiraf serisinde takipçilerimle aramda olan bir diyalog ve güzel bir video. Arkadaşlar sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Şu anda tek ve saat 11.30'da videoyu çekiyorum sizlere. Elimden geldikçe videolar çekmeye çalışıyorum. Elimden geldikçe yeni içerikler üretmeye çalışıyorum. Sizlerle sadece fazla lafı uzatmayacağım. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorumlar kısmına bir yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi o zaman itiraflarınızı okumaya geçelim. Lütfen saçma sapan itiraflar olmasın. Fetişçiler benden uzak dursun. Arkadaşlar ilk itirafımıza geçiyoruz. Seni çok seviyorum ama manita olmalıyız bence. İsmimi okuma. Şimdi tam beni seviyorsanız ben de sizleri seviyorum. Bu takipçilerim arasında olan bir diyalog ve takipçilerim arasında olan bir şey. Ben de sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. İyi ki bana destek veriyorsunuz diyorum. Diğer sorumuza geçiyoruz. İtirafımıza geçiyoruz. Sevgilim varken onu 4 kişiyle aldattım. Abi niye sevgilinizi aldatıyorsunuz ya? Ya sevgilin belki evde oturuyordur, seni düşünüyordur. Geceleri yatarken sana mesaj atmaya çalışıyordur. İyi geceler mi yazayım, tatlı geceler mi yazayım falan desine. Ama sen kalkıp ne yapıyorsun? Sevgilini aldatıyorsun. Ya böyle bir puluk olmaz yani artık. Açık açık söyleyeyim size de kalbiniz kırılıyorsa kırılsın birader. Bir keresinde okula gitmek istemiyordum. Annem git der. Biliyordum. Onun için duvara attı. İleri aldım. Tel saatlerinde de geç aldım diye gitmedim. Nasıl ya? Abi bu kadar profesyonel olamazsınız. Sırf okula gitmemek için kız destan yazmış kendine. Yani o kadar profesyonel takılmış ki saatleri öne almış. Tarihleri aynı tarih zaten. Saatleri sadece öne almış. Duvar saatinden tut, kol saatinden tut, telefon saatinden. Annen hiç mi çakmadı lan? Oğlum böyle bir zeka. Ya Z kuşağı. Diğer itirafımız, en yakın arkadaşımı sevgilisiyle aldattım. Al işte. Ne? En yakın arkadaşımı sevgilisiyle aldattım. En yakın arkadaşımı sevgilisiyle aldattım. Kafam karıştı. Arkadaşımın sevgilisiyle sevgili olup onun yakın arkadaşıyla sevgili oldum. Şimdi başka sevgilim var. Sen nesin be? Hocam sen ne yapmışsın sen? Geceleri yatarken ne yapmışsın? Yorgan üstüne mi atlamışsın sen? Ne yapmışsın ki? Çarpılmış mısın sen? Lan abi yakın arkadaşıyla çıkıyor. Yakın arkadaşından sonra başka arkadaşlarıyla çıkıyor. Abi çok rahat, çok profesyonel. Yani tebrik ediyorum. Göt kıllarının sayısı taşaklarındaki kılların kaç sayısı yüzdelik olarak hesap. Senin ben kafatasını. En yakın arkadaşımın sevgilisiyle o daha sevgiliyken çıkmıştım ve yatmıştım. Siz nesiniz be? Abi yani bir şey diyemiyorum. Ciddi anlamda söylüyorum. Takipçilerim bu aralar psikolojikleri konuşamam, Türkçeyi unut. Niye beni takip edin amına? Bu itiraf mı ya? Abi takip ettiğim zaman bak bir dakika şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Takip ettiğim zaman tamam mı? Niye takip ediyorsun? Takip etmediğim zaman sen egolusun, sen bilmem para kazanıyorsun, sen saçma sapan birisin falancasına yorumlar alıyorum. Geçiyorum. 7. sınıftayken sevdiğim çocuğun yere düştüğü herhalde yazmış. Çubuk krakerini almışım, saklamışım, hala yanımda duruyor. Vay be, işte dediğim büyük aşk bu.
Yani platoniksindir. Ama ben önceki itirafları okumayanlar buradan kartlardan bir yerden ulaşabilirler. İtiraf serilerinde diyorum ki platonik aşk yaşamayın. Bakın canlarımsınız, ciğerlerimsiniz. Sizi herkese daha çok seviyorum. Platonik aşk yaşamayın. Abi benden size bir tavsiye. Platonik aşk yaşamayın abi. Vallahi platonik aşk bana göre değil. Neden? Düşünsene bir kızı seviyorsun. Yani ya da bir erkeği seviyorsundur. O sana aşık değil ve o seni sevmiyor ve seni sevdiğini bilmiyor. Ve sen onu hunharca seviyorsun. Özlüyorsun. Sarılmak istiyorsun. Elini tutmak istiyorsun. Fakat öyle bir şey olmuyor. Kısa saç fetişim var. Uzun saçlı kızlar beni cinsellikle bile etkilemiyor. Bu bizim Emir'de de vardı. Kısa saçlı kızlardan hoşlanıyor. Abi tamam bak, bu fetiş değildir. Bu bir cazibeliktir. Bu bir hoşlantıdır. Ne bileyim ya da bu bir şeydir. Örnek vereyim sizlere. Abi ben bu kızın kısa saçlı olması tatlı buluyorum tarzından. Ya da abi ben bu kızın saçı şöyle olmasını hoşlanıyorum. Güzeldir tarzından dersiniz. Ama o kadar da değil birader yani. Fetişim var falan. Kartal. Babam kartıyla iPhone 8 Plus aldım sanıyor ama bilmiyor ki 11 aldım. Gelince görecek, seni seviyorum bebiş. Ben de sizi seviyorum da. Niye babanı kandırıyorsun? Şimdi 8 Plus'ı tahmini bakarsan burada ne kadar fiyattır? Örnek fiyatları belki buraya koyarım. 7000-8000 civarı derim. 11 ise 14-15 bin lira olmuştur. Niye öyle bir şey? Arada iki katı fark var. Yani neden öyle bir şey yapmışsın? Hiçbir fikrim yok. Umarım baban anlarken seni vurmamıştır ya da evden kovmamıştır ya da seni çalıştırmamıştır o parayı ver diye. Öyle umuyorum. Beni tanıdın mı? Kucağımda K9 vardı. Gizli olsun. Tanımadım. Kralsın. Eyvallah canlarım, ciğerlerim, siz de kralsınız. Babamın annemi aldattığını öğrendiğimde bütün kıyafetlerini kesip çöpe atmıştım. Hadi be. Ben de olsam yapardım. Hatta böyle bir film vardı ya. Eşi onu aldattığı zaman kalkıp şey yapıyor. Bütün kıyafetlerini falan kesiyordu. Bunun bir ara görüntüsü falan varsa ara atarım büyük ihtimalle. Yani yazık. Kuzenimle evcilik oynayıp öpüşüyorduk. Yaşımız 5-6. Allah affetsin. Allah affetmesin. Allah affetmesin. Ya abicim bir şey diyeceğim. O yaşta bile yapıyorsan şu an yaşın kaçtır? Yani şu an ne yapıyorsundur diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle öyle aklıma gelen şeyler değildir umarım. Umarım öyle onlar değildir. Abi şöyle bir şey ya. Nasıl <laughs> yapıyorsunuz lan? Bilmiyorum yani. Diğer şey itirafımız. Eski sevgilimle gülme krizine girmiştik ve ben yanlışlıkla gaz çıkartmıştım sesli. Abo çok kötü bir şey. Ama normal ya, ben de arada gaz çıkartıyorum. Yani bu doğal bir şey. Abi içinde tutacağına dışarı salver gitsin yani. Hoşlandığım kişi sürekli Deniz diye birinden hoşlanıyor dediler. Deniz de erkekmiş, gaymiş. Hadi be. Düşünsene ben birinden hoşlanıyorum. Kızım mesela, örnek vereyim sizden bir örnek vereyim. Hoşlandığım bir çocuğun ismi Deniz. Herkes o birinden hoşlanıyor falan diyorlar. Ben onu erkek olarak değil de kız ismiyle bildiğim için meğerse çocuk gaymiş, anasını satayım. Dedemi Allah sanıyordum. Tövbe estağfurullah. Oğlum harbi lan, ben de Yüce Onus'u sanıyordum. Hani iyilik ve kötülük meleği olarak şey yapıyordu ya. Ben de onu küçükken sanıyordum ama şu an Allah affetsin. Yani ben küçükken biliyordum. Şimdi nasılsanız bilmiyorum ama yani o dini konulara girmek istemiyorum. Burada vaat vermek istemiyorum ama öyle yani.
Bilmiyorum. Diğer şehirde itirafımıza geçiyoruz. Bizim beden eğitmeni hocası çok çekici. Keşke beni azarlasa. Abi beden öğretmenine bile yaşı kaçtır bilmiyorum ama beden hocasına da bile öyle yapıyorsa beden hocası seni affetsin diye. Umarım affeder. Neyse. Bunu yazarken sıçıyorum. Bu arada seni seviyorum. Bunu da yazarken sıçarken yaz. Abi insan sıçarken neden böyle bir şey yazar? Ya da sıçarken neden aklına ani şeyler gelir? Allah belanı versin seni. Gördüğüm her erkeğe aşık oluyorum. Aslında olmuyorum. Neden ya? Ben ne bileyim, ben aşk doktoru muyum? Sen ayran gönüllüsün o zaman bacım yani, ben sana ne diyeyim? Matematikten 10 aldım. Gülme başına da gelmez. <laughs> Çok komik. Ay başıma gelsin de <laughs> matematikten 10 alayım. Birader ben okulu bitirdim. Üniversite var. Arkadaşım pede işlediğini itiraf etti. Jeton yeni düştü. Onlar su geçiriyor muydu lan? Şey var, bu markasını vermeyeyim de Molmet mi ne öyle bir şey var. Yorumlara yazarsın su geçiriyor mu diye. Ben ne bileyim Allah için ya. Bu nasıl bir itiraf ya? Her ağzımı açtığımda ablam ayağını ağzıma. Abim ablam niye ayağını ağzına sokuyor o zaman? Ablacım sen nasıl bir fetişçi misin? Ayağını niye kardeşinin ağzına sokuyorsun ya? Abi yani bilmiyorum. 5. sınıfta herkese arkamı veriyordum. Beğenen para veriyordu. Erkeğim. Abi bunu ticarete dökmüş adam bir de ya. Beğenen para verir, beğenmeyen bedava mı almış? Lan <laughs> 5. sınıfta oğlum, biz 5. sınıfta dışarıda saklambaç oynardık. Biz 5. sınıfta hocaların dersini dinler, 5. sınıfta oyunlar oynardık. Evimize gelip ders çalışır, bilgisayarda falan takılırdık. Ben de o sıralar YouTube videolar tekrar çekiyordum. Yani 5. sınıfta bir erkek öyle düşünceler, 5. sınıftaki bir çocukla şu anki karşılaştırıyorsam bilmiyorum ya, Allah ıslah etsin. Arkadaşım 13 yaşında belirtmiş. Kendini Spider-Man sanıyor ve okulda hep maskeyle geziyor. Millet psikolojisi bozulmuş birader ya. Herhalde bu da şey yapıyor, bilmiyorum yani. Allah affetsin. El fetişim var. Yine bir fetiş. Ben videonun başına ne dedim? Başa sarıp izlerseniz şu an 8. dakika mı 12. dakikada mıyız neyse. Başa bir sar. Ben ne dedim? İnşallah el fetişi, göt fetişi, ayak fetişi, göbek fetişi, ayak arası fetişi, saç fetişi. Ya abi niye bu fetişler nereden geliyor ya? Hep beni buluyor. Beni buluyor yani düşün. Neyse, nenem dişini bardağa koymuştu. Kardeşim su isteyince o bardaktan su ver. Senin belanı vermesin. Nasıl bir iğrenç bir kızsın be. İnşallah kardeşin seni öldürmüştür. Evet, öldürse tam yazmazsın. Yapay am yapma videolarını izliyordum. Ciddiyim ve çok utanıyorum, sapık değilim. Kız mısın erkek misin bilmiyorum. Kullanıcı adı çok saçma şu an. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum birader. Saçma bir şey. Duvar yaladım ama tadını biliyorum. Duvar yalamadım ama tadını biliyorum. Ben de yalamadım ama duvarın tadını biliyorum. Örnek ya böyle kirecimsi boya. Ya sinek bir rahat bırak be. Yani insan bir duvarın tadını bilir ya. Bana mı değişik geliyor anlamadım sadece. Ama bilir ya büyük ihtimalle. Tadı yok lan. Fakir olduğum için sınıfta hep dışlandım. Hadi be. Abi şu an içim yandı. Bir aralar bizim bir arkadaş vardı sınıftan. O da fakirdi ve hep dışlanıyordu. Ben hep onu savunuyordum. Abi dışlama cidden. Bak. Şimdi o zor bir şey cidden. Üvey kardeşimle, kuzenimle ilişkim var. Abi nasıl? Allah'ım sabır ya. Ya kuzeniyle, ya arkadaşıyla, ya hocasıyla, ya sınıf arkadaşıyla, ya komşusuyla, illa biriyle bir şey yaşıyorsunuz ya. Ben niye yaşamadım lan şimdiye kadar? 3 sene oldu kız arkadaşımı kaybettim ve her gün mezarına günaydın demeye gidiyorum.
Allah rahmet eylesin. Gani gani. Abi şimdi lan anlatacak itirafım yok. Ya git ya. Eski ortamdaki melleniz kimdi? Ya Barış be. Özledik seni kral. Dicle'yi çok seviyorum ve hiçbir zaman vazgeçmeyi düşünmüyorum. Biri de buradan şey itiraf etmiş. Dicle'yi seviyorum. Dicle umarım ona tekrar dönersin. Bu video ekran videosu alıp ona atarsın. Cidden seni seviyormuş ve Dicle umarım ona dönersin. Çocuğun ismini de söylemeyeceğim. Kızın ismi Dicle zaten, hangisi ise herhangi biri. O kendilerini biliyordur. Seni seviyormuş, bırakmıyor. Umarım tekrar olursunuz. Sevgilimi başkalarıyla aldatıyorum. Bir de niye bu göz emojisi olarak atmış? Sevgilimi aldatıyorum başkalarıyla. Niye böyle bir şey yapmış? Ya ciddi anlamda kanka soruyorum şimdi. Niye böyle bir şey? Neden? Neden sonuç ilişkisi? Diğer şeye geçiyoruz. En son şey, saçları çok tatlı. Teşekkür ederim. Umarım iyi yerlere gelirsiniz. Hedefinizden hiçbir zaman şaşmayın. Benim de tek hedefim sizleri güldürebilmek, eğlendirebilmek. Bunu yaptıysam ne mutlu bana. Like atıp beğenip yorum yapmayı unutmayın ve buradan çıkan Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Girls with their